Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Oyunumuzun 5. bölümüyle devam ediyoruz. En son beyaz rengi bulmuştuk. Ya çizimler çok iyi değil mi? Benim çok hoşuma gidiyor. Aa, bu evdeki kaset çalar galiba. İkisi de beraber resim mi çiziyorlar? Resmi yapan ben miyim? Eskiden çok iyi tanıdığım bir insan. O günden bu yana kaç yıl geçtiğini merak ediyorum. Bu müzik ve bu manzara. O pencere. Düşündüğüm yer orası mı? Bu da şemsiyeyle önünde durdukları kafe olabilir belki. Burada sık sık çalışırdım. Kafede şans eseri karşılaşmalarımız yavaş yavaş konuşulmayan bir rutine dönüştü. Burası yağmurdan sığındığımız, her zaman buluştuğumuz ve bu şifreyi bulduğumuz yer. Bu beyaz kasetin çaldığı müzik benim favorim. Nasıl unutabilirim? Pencerenin dışındaki manzarayı hatırlıyorum. Ne güzel ya, beraber çizim yapıyorlar. Burası onunla birlikte birçok çizim yaptığımız yer. En sevdiğim yerdi.
Burası o yer. Burada geçirdiğim her küçük an. Hepsini çizmek istedim. Kadın reenkarne oldu. Şimdi de geçmiş hayatını hatırlıyor herhalde. <laughs> Hangi dizide oluyordu bu? Çin dizilerinde mi? Bu son ve en önemli renk. Evet, mor rengi de buldum. Bu arada Kore dizisi, Çin dizisi, anime izlemeyi seviyorum. Önereceğiniz dizi olursa anime vesaire kesinlikle izlerim. Şimdiden teşekkürler. O son tablo. Hala bitirmedin mi? Ben seni bir önceki sefer bu yarısından fazlasını boyamıştım.
Okay.
Heh. Bir an hepsi gitti zannettim arkadaşlar. Şurası tamamen mor. Şu üç yer beyaz. Önce beyazları boyayayım. Az. Bu arada başka yere taşmıyor.
Hmm. Hmm.
Kalp.
Aha.
Aynı ilgi alanlarına sahip bir arkadaşa sahip olmak harika gibiydi. Fırçamla bu anları bir daha asla unutmam gerektiğini kendime hatırlatacağım. Adam öldü bacım.
Hmm.
O günü ve o şarkıyı şimdi hatırladım. New York'a gitmeden önce onu davet ettim ve resmimi gösterdim. Kapı çaldı, kapı çaldı. Kapıyı her açtığımda ve onu gördüğümde gülümsemeden edemezdim.
Ya çok tatlılar. Her zamanki gibi çalışmalarımızı konuştuk ve hayallerimizi paylaştık. My work was accept. Congratulations. Doğru mu okudum bilmiyorum bu arada arkadaşlar. Kendimce okudum. Yeni bir fırça. Jack. Aman tanrım kalbim. Ay ay. Sevmek zor ama güzel. Aa, çok hızlı bitirdim bu bölümü. Diğer bölüme devam etmeyeceğim çünkü bölüm bölüm yayınlama kararı almıştım. O yüzden bu videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum yapmayı, abone olmayı, başka beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.